Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber Manhunt yapacağız Minecraft'ta. Yanımda Kayra var. Gel buraya. Buraya gel buraya. <laughs> İstanbul'a geldi. Eğil eğil.
Merhaba.
Merhaba. Neyse biz açıp gelelim. Arkadaşlar açtık. Alttaki... Aa, vurma bir vurma.
Oo, bu vurma çok güzel.
Alttaki ben, üstteki Kayra. Bir dakika. Başlıyor. Dur başladı demedim. 3 2 1.
Aa, öküz herif. Gel.
Ya al şunları bunu. Al. Gel gel.
Aa,
Elimde balta, döverim herkesi.
ben hangisiydim?
Sen üstteki. Ben de sağdaki. <laughs>
Ben alttakiyim.
Ben alttakiyim. Aa, dur bir oturayım.
Ama çok karışık.
Odun kırsana sen, beni kovalama şu an. Ben senden daha güçlüyüm. Baltam var.
Bana ne?
Sen akıllanmadın. Sen akıllanmadın mı? Sen akıllanmadın mı? Ha? Ulan vuramıyorum. Öleceğim. O zıplamıyor.
Aa!
Bağırma.
Pardon.
Ha, zıplıyor. Neredesin? Lan bir vurma istersen.
Aa!
Öl. Öl be adam. Yes. Kaç kaç.
Ben mi kazandım?
Hayır, sen öldün. Ya sen üsttekisin. Ben kazandım diyor.
Çünkü ben kazandım.
Yo, sen üsttekisin.
Neredesin?
He.
Ama ben güçlüyüm.
Seni öldürdüm çünkü. Aha, kömür buldum. Aa, ben...
Çınar beni oradan çıkar.
He. Hayır.
Hani yardım edecektim ki.
Yahu oyunun kurallarında yardım edeceğim dedim. Seni benim yanıma getirmeye yardım edeceğim demedim. Benimle dalga açıyor. Ya oyun Allah'ın belası, bana öğretme, ben oyunu biliyorum zaten.
Niye olmuyor?
L2'ye basacağım, buna basacağım, buna basacağım, buna basacağım.
Ona basıyor.
Bir hareket et. Lan sana ne oluyor? Ya ona basma, ortadakine basma.
Burada hiçbir şey yok.
Ben aldım çünkü. Tom.
Ne işe yarıyor peki?
Ben aldım. Hı. Meşaleleri al sen de. Ya ben crafting table yapacaktım. Ne yapıyorum? Gel de bul beni. Gel de bul beni. Saklambaç oynuyoruz. Tahta kazmam var.
Bunu nasıl alacağım?
Kırıyorsun. Odun kırsana sen, bir şeyler yap.
Neredesin sen pislik?
Ya odun kır, bana öldüremezsin
Seni de çok güzel de öldürürüm, kıskanma.
Odun kır o yüzden.
Kıskanç.
Ben niye crafting table yaptım? Hay Allah'ım, benim kazmam var.
Nasıl giriyorduk o yere? Çınar.
Ne? Beni haritadan bulabilirsin he.
Hayır, onu demiyorum.
Ha.
Bir yere giriyorduk.
Envanter.
Evet.
Üçgen.
Biz şimdi nasıl şey yapacağız?
Beni nasıl bulacağım haritaya?
Hayır, biz nasıl şimdi şöyle çekiç yapacağız?
Crafting table. Kareye bas. Yuvarlığa bas ilk. İlk bu yuvarlığa bas. Kareye bas. Alta git. Şuna bas. Bas çarpıya. Bir kere daha bas. Buna bas. Pardon sağa gel pardon. Şuna bas. Şuradan crafting table'a gel şöyle. Şöyle şuna bas. Buna bas. Bir tane daha bas. Bir tane daha. Bas. Çarpıya bas. Tamam. Çık buradan. Ay çubuk yap. Çubuk yap. Sola git çubuk yap. Sola git çubuk yap. Sola. Bas çarpıya. Tamam çık buradan. Senin bir tane daha odun kırman gerekiyor. Yoksa olmuyor.
Hangisi?
Şimdi bir tane daha odun kır.
Odun hangisi bu?
Evet o. Hangi odun olacak? O ağacı yık. Ben de şöyle taşıyla aletler yapayım kendim. Benim amacım bu arada oyunu bitirmek değil. O kadar da karışmadım yani. Ah! Ölüyordum. Kendi kendimi öldürüyordum. Canım da çok az. Benim amacım kızıl taş bulmak.
Sen hangisine basmıştın Çınar? Tekrar yapalım.
Kareye basıyorsun. Hatta buradan değil pardon. Bunu koy.
Üstüne gel. Şuraya bas. Buradan. Şöyle gel. Şöyle yap. Şöyle yap. Şimdi git taş topla bununla. Çık. Git yerin dibine gir. Yerin dibine gir, taş topla. Yere kaz yere.
Bu buraya girdi.
Niye onları atıyor? Ya karaya basacağım. Crafting table'ı koyman gerekiyor. Crafting table'ı
Harita nasıldı? Aa, bu ne?
haritada crafting table. Buradan beni bak. Aa, beni görüyorsun. Yeşil olan sensin.
Niye benim?
Hayır, yeşil olan benim. Beni oradan bul. Oraya doğru giderek.
Nasıl?
Bulsana beni.
Ben seni nasıl bulayım?
Ben yeşilim. Yeşil noktaya doğru git. Beni bul. Ben de sana bakayım. Ben senin yanına geleyim.
Nereden geleceğim?
Yoldan nereden geleceğim?
Ya zıpla işte. Ya bu ne biçim bir pislik oyun? Zıplamıyor.
Çarpıya basacaksın çünkü.
Görmüyorum, basıyorum.
Çünkü üstünde blok var. Hay Allah'ım ya. Ben genel oyun oynuyorum. Benim madene gitmem gerekiyor.
Nasıl açıyorduk o haritayı?
Sola git. Şuna bas. Bak, bak. Bas, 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 bas. Dur. Dur. Buna bas. Dur. Bak. Ben yeşilim.
Yoksun sen.
Ben yeşilim. Bene doğru gel. Yeşile doğru gel. Ben ne yapıyorum? Benim madene inmem gerekiyor. Yemek bulmam gerekiyor. Gece oluyor. Çarpıya bassana. Ya benim <laughs> yemek bulmam gerekiyor.
Sen hangi taraftasın?
Ben yeşil olanım.
Benim solumda mısın?
Bak haritaya, ben nereden bileyim?
Evet, solumdasın.
Oha. Ya benim yemek.
Tek yapmam gereken soluma doğru dümdüz gitmek.
Benim de tek yapmam gereken bir yemek bulmak. Çok acıktım. O ne? Köy mü lan o? Vallahi köy. Vallahi köy buldum.
Tavuk muydu? Tavuk da yok. Allah kahretsin. Köy. Köy, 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 köy. Köy buldum. Yemek var mı burada? Fakir bir köymüş. Allah'ım. Fakir bir köy çıktı. Dur evlerine bakayım bari. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sinirli. Aa, piramit. Oh, ne şanslı bir adamım. Koş koş koş. Allah'ım umarım güzel şeyler vardır. Yemek yok. Golden Apple çıkar. Oo, burada mağara da var. Yes. Yapacağım.
Sen ne kadar hızlı gidiyorsun.
Ben ne kadar şanslı bir adamım.
Sen buradan geçtin mi? Çınar.
Geçmiş. Evet geçtim. Ne yapacağım?
Yani doğru mu yerden? Doğru.
Ben önümü göremiyorum. Abi, ben şale yapacağım, dur. Nerede benim şeyim? Crafting table. Dur, crafting table'a gerek yok ki. Tamam, meşaleleri yaptım. Hemen şuradan bir yere koy. Koy şuraya. Aha tamam. Şunu kıralım. Şimdi şuraya git. Demir. Tamam, çok güzel. Altın elma. Tamam. Sende hiçbir şey yok. Sende de
İyi de sen beni öldürdün.
öldürebilirim.
Ben seni öldüremiyorum.
Öldür. Ben bak. Oh.
Ben seni öldürünce mi oyun bitiyor?
Evet. TNT'leri de alalım hemen. Veya sen beni öldürürsen de oyun bitiyor. Ben kızıl taş bulursam da oyun bitiyor. Yani dikkatli ol. Ya. Sandık ya. Dur. Bana yetişiyor bu.
Ya ölüyorum. Dur, ben Golden Apple'ımı yiyeceğim bir tane. Bir doyayım ya. O neydi sabahtan beri? Aç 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 geziyor.
Bu nasıl yanıyor?
Ne?
Meşale.
O bana çok yakınsın. Allah. Bana şu an çok yakınsın. Çıkış nerede? Ay, isim etiketini gördüm. Geleyim de bir seni tekrar öldüreyim. O kadar yolu bomboşuna yürü. Bir şey olsun.
Neredesin?
<laughs> Ben seni öldürme challenge yapıyorum. Ha, sen oradaymışsın. Gördüm seni, gel oraya. Elime baltamı alayım, gel.
Gel lan gevşek.
Gel. Geldim lan.
Ah.
Eliyle vuruyor. <laughs> Neredesin?
Hayır.
Seni öldüreceğim, yes.
Seni bak.
<laughs> Ya bırak arkadaşlar, bırak. Bırak. Onca yolu tekrar yürü. Onca yolu tekrar.
Ben oynamıyorum ulan. Videoyu kapatıyorum.
Hayır, kapatma. Arkadaşlar bu haksızlık yapıyor ve şu an